Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da Happy Glass oyununun part 6'sına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi en son nerede kalmıştık? En son bu kısımda kalmıştık. Bu kısmı yapamamıştım. Ama kimse de yorum atmamış. Kimse de yönlendirmeye çalışmamış. Ben size böyle mi yapın dedim. Neyse, sorunu çözmeye çalışacağız artık. Aslında ben birazcık yöntem buldum. Ben birazcık çalışıp bir yöntem bulmaya çalıştım. O da şöyle geldi aklıma. Ah, ama şişe de düşmemesi lazım. Sanırım aşırı hızlı davranmamın gerektiğini söylüyor bu. Ama sürekli devriliyor bu da. Ah tamam, sorunu hallettik. Ama ya. Yani ben hiçbir yöntem bulamadım. Ah, aman oldu. Olacak mı? <laughs> Bu kadar basit miymiş ya? Bazı şeyler çok zor gibi görünebiliyor aslında ama aslında basitmiş. Ne güzel, tamam, bunu da atlattık. Siz abone olup beğenirseniz tabii ki de daha uzun şey yapabilirim. Herhalde bunu buradan götürmemiz lazım. Nasıl götürebiliriz bunu? Şöyle. Heh. Katilliş yani. Tamam, ben çok konuşmuyorum. Oyunun keyfine bakalım. Güzel. Şimdi hiçbir şey yapmasam ne olacak? Ha, böyle olacakmış. Rezil edecekmiş her tarafı. Aslında şunu buradan çeksek yeter de. Şey böyle şöyle bir şey yapsak. Ama şey oluyor burada. Şöyle yapalım. Hay dur dur dur, olacaktı aslında. Ah, oldu. Her zaman işe yarar her fikir. Şimdi hiçbir şey yapmazsam ne olur bakalım. Aa, evet, burada su akacak. Oraya yetmeyecek. Ama bu da çok basit. Şöyle bir şey yapsam. Ay dur, 3 yıldızlık yapalım. Senin tatlı yıldız seviye varmış. Aslında o dolduktan sonra yapsak daha iyi.
Hop. Aa, aslında olacakmış. Dur dur. Yine yapalım. Hop. Aa, olacaktı olacaktı ya. Hadi bakalım bir daha. Ve şimdiden tek yıldızlık yapalım. Aa, oldu. Bir olsun, yine de hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Devam. Evet. Şimdi hiçbir şey yapmazsam ne olacak? Evet, anladım. Şöyle bir şey yapalım. Evet, çok saçma oldu, evet. Ay. Lan oldu mu? <laughs> Ya bana bu haberi söyleme. Olmuş vallahi da tam zamanda çok şanslıymışım. Güzel, güzel. Evet, şöyle. Olmayacak mı? Ha, şunu hiçbir şey yapmayayım şimdi. Evet, yeterli su olamayacak. Biraz yıldız kaybedeceğiz ama şöyle bir şey aklıma geldi. Rezil ediyor yani. Dur bakayım. Şöyle bir şey yaparsam. Bence saçma bir şey yapmak kolay düşünmem lazım. Ha, oldu. Eyvallah da oldu. Yani kolaymış ama bana zor geldi. Yoksa çok kolay oluyor bütün her şey. Ya sen de bir git ya. Önüme atılıyor. Evet, şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Tam tahmin ettiğim gibi, evet. Şimdi daha bunu doldurmak için ne yapacağım? Allah Allah. Bence bunu yapmak mümkün değil. Yoksa mümkün mü? Ay Allah. Dur bakayım. Aslında olabilirmiş.
Daha ağır yaparsak burayı. Aa, evet. Çok da ağır olmasına gerekmiyor. Oluyor mu? Ha, oldu. Harbiden de. Evet. Güzel, tamam. Evet, sıradaki. Hiç çok kolay. Dur Allah, değdi elim. Şöyle bir şey yaparsam olur. Ya biraz fazla kaydı ama. Şöyle bir şey yapayım. Biraz elimiz kaybedecek ama başka çaremiz yok. Haydi bakalım. Evet. Evet, devam edelim. Şimdi şöyle hiçbir şey yapmadım. Ne oluyor? Anladım. Aslında şöyle bir şey yapsak, bunu dengede tutacak özel bir sistem yapsak. Kolay düşüneyim. Çünkü birçok şeyi kolay düşünerek anca çözebiliyoruz. Aslında bunu böyle dengede tutabilirim ki. Lan! <laughs> Oldu, yemin ediyorum. Evet, devam ediyoruz. Güzel. Şimdi hiçbir şey yapmadım. Lan oha, bardakları nasıl vurdu? <laughs> Neyse. Tamam, nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak da anlatsak. Şöyle. Pardon. Olacak. Aslında olacakmış, biliyor musunuz? Şöyle bir şey yaparsam olur kesin. Allah! Dur dur, öyle yapabiliyormuşuz. Allah. Hadi olsun.
Üf. Şöyle bir şey yapayım. Hayır bardak düşme ya. Sen bizim narazımızsın ya. Allah kahretsin. Ne yapacağız o halde? İmkansız mı şimdi kazanmak burada? Meyve diyemeyen kişi olmak güzel bir şey. Tamam. Şöyle böyle yapayım. Allah! Deprem oldu. Dur. Ana. Niye olmadı şimdi? Dur bakayım. Ama ya bütün su boşa gitti. Ne yapacağız şimdi? Rezalet bildi. Şöyle bir şey yapsak, burada böyle şey yapsak. Bak bunun gibi bir şey. Dur dur, aslında olacaktı. Hadi bakalım. Ya buna benzer bir şey yapabiliriz ama. Ya bu da gitmedi mi? Gitsin ya. Tamam. Dur bir daha deneyelim. İstifa ediyorum ama. Hop. Ana niye olmadı? Dur bakayım şöyle bir şey yapayım. Hadi ya olsun bu da be. Bir ton dakikamızı bunu harcadık valla.
Hadi be, hadi be. Ama ya. Aslında şey alanda büyük yapsak olur. Son bir mantığım var. Bakayım. Son bir fikrim var. B planı deneyeceğiz. B planı, B planı. Ay. Şöyle bir şey yapacağım. Ama ne lan, neden olmadı ki? Bir daha, bir daha, bir daha. Olmadı sanki. Hop. Aman be, aman be. Lan, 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 dur, dur. Bu asıl C planı, C planı çıktı şimdi aklıma. Aslında basit düşünmek lazım. İşte böyle. Lan ben aklıma neden gelmedi ki bu? Oy, oy. Çok rezalet yapmışım. Her neyse, tamam. Şimdi yeterince burasını yeterince oynadık. Şimdi şuna bir geçelim. Şurada 16 kere rekor kırmıştık. Şöyle yaparsanız yeterince edebilirsiniz. 2. Bakalım 16'dan yüksek yapabilecek miyim? Sudan mı? Neyse. 4. Hay aksi. Öldün, öldün. Kim öldürüyor bunları? Bunları niye açamıyoruz? Ben bunları da açmak istiyorum. Şeyler yok mu böyle? Allah Allah. Wipe. Ne olabilir? Ay dur, şuraya birazcık daha bakalım. Böyle güzel bir şeyler gelmiş mi diye. Şunları açabiliriz. Ama bunlar çok pahalı ya.
Oy, şu kalemin güzelliğini görüyor musunuz? Rengarenk. Neyse, şimdi kalemimiz bu olsun. Sonra onlara bakacağız. Aa, su rengini bile değiştirebiliyor musun? Yeni suyumuzmuş. Ama maviyken çok daha güzel duruyor. İksir mi? Ne alaka iksir? Şuralara bakın. Bu neymiş? Ha, geçen yaptığımız bölümlermiş. Tamam. Çark yok. Reklamsız. Onu ben ya niye dokunamadığımı söyleyeyim. Çünkü ben zaten reklamsız yapmıştım. İnternet aslında açık, biliyor musunuz? Yani internet aslında açık. Ben de reklam çıkmıyorsa şey, ben o plaketi ödemiştim zaten. Yani ödendi bu. Evet, bu neymiş? Ne oldu bu şimdi? Hiçbir şey olmadı ki. Ya bunu boşuna mı koymuşlar? Kategori şeyler, şeyler, paralar falan filan. Ya bu da ne? Ulan ben bölümü şey yapmıştım. Çık şuradan. Ayar. Aa, dil değiştirebiliyor muyuz? Neyse, İngilizce olsun. Müzik. Bu da ses olmalı. Bu ne şimdi? Hayır hayır, beni buralara sürükleme ya. Beni buralara sürükleme. Tamam. Neyse hadi. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beni yönlendirin. Lütfen yorumlardan şeyler alayım. Ben artık görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hepinize hoşçakalın.